Öküz kimin kendini çifte sürmüş sen?
He, öküzü Hacı Yusuf elimden almıştır Maho.
Neden aldı elinden?
Başlık parasının taksidi eksikti de beyim.
Hani başlık paralarını da sen ödüyordun ha? Toprağın var mı?
Marabanın toprağı mı olur beyim? Biz Maho ağamızın toprağını işlirik.
Kaç para kazanırsın yılda?
Para da nedir? Ağamız karnımızı doyuruyor ya.
Sahiden doyuyor mu karnınız?
Allah ağama zeval vermeye. Kursağımıza giren bir lokma ekmek varsa onu da ağamız veriyor.
Ula gel buraya! Allah belayızı versin! Kullarımın halini soruyorum, iyidir iyidir. Bak şu zavallı Ferzo'nun haline! Niye bana haber vermiyorsun oğlum? Git benim evde iki tane öküz al.
Hey?
İki tane öküz al.
İki tane öküz mü oğlum?
Borcun ne kadar yavrum senin?
Altı bin.
Ferzo'ya altı bin lira verin lan.
Altı bin mi? Bana mı verirsin ha? Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
<laughs> Allah ağamın başına güneş geçmiştir ha.
De git ulan alıklaşma hadi hadi.
Allah tuttuğunu altın etsin ha. Vallahi senin gibi ağa dünyada yoktur ha.
Ulan ben sana ananı sorayım ben.
Of! Yandım anam of!
Ulan yediğiniz ekmeğe hıyanetlik edersiniz ha?
Of yandım of! Ay!
Ulan ocağıma işersiniz ha?
Yapma ağam!
Ulan it oğlu, itibarımı düşürmek istersin, hı?
Ağam yapma!
Kovuldun ulan, siktir git torbamda!
Ayağımı çöz de gidem ha! Of!
Ulan gözünüz önünüze aka da hapak kalasınız nankör itler! Ulan hepinizi ben doyurayım, avratınızı ben alayım, öküzünüzü, sabahınızı ben vereyim! Pıştı onları! Ulan şurada yüz kırk bir yüz kırk iki başsınız! Hepinizi ben besleyeyim! Vallahi satarım köyü ha! Bakalım o zaman ne yapacaksınız? Alacak o hangi birinizi kıçına don alacak? Ulan hepiniz açsınız o zaman aç!
Etme ağam. Aha bütün hıyanetlik bundadır.
Ulan Dürzü, siktir git köyümden!
Yapma!
Siktir!
Öbür papucum nerede la?
Meselesi! Bu da hepinize ders olsun!
Dur ha! Ah! Of!
Aklınızı başınıza devşirin ha!
Ula bu da ne?
Görmüyor musun oğlum?
İçeride ne var?
Gir de bak. Dur, para peşin. Büyük elli, küçük yirmi beş.
Kendinle eglen it oğlu it!
Get ula senden.
Gir içeri iyice bak.
Al.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
Ne var ula içeride?
Aha böyle degirmik delik var, bok var.
İçinde ne var ula? Siktir ula!
Aha, götü yıkarsın.
Ula bir iş karıştırıyor bu Feyzo.
Bütün köyün poku burada toplanacak. Köyümüzü pok basacak.
Ne diyor bu? Askerlikten bileyim. Umumi abdesthane. Köy yerinde olur mu?
Hayırlı ola Feyzo kardeş.
Eyvallah Mehmetcan.
E, bir taharat da biz alak.
Buyur. Sıkıştı mı? Geç bakayım. Acele etme. Sen de geç bakayım. Sıraya girin. Heh. Acele yok, acele yok. Oğlum niye kavga ediyorsun? Hepsi sıçarsınız.